Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Korna sesleriyle beraber kendimize gelmiştik. Ön taraftaki o şey gitmişti. Chardis'in demek istediği neydi? Kalbim yine hızlanıyor. Korkuyorum. Korkmakta haklıyım ama. Böylesine delice şeyleri görüyorum. Hatta bunlarla artık yaşamak zorundayım galiba. Nasıl dayanacağım bilmiyorum. Dayanmak için elimden geleni yapacağım. Ama dayanamadığım yerde galiba kaçmak en mantıklısı olacak. Taksiye bindikten sonra annem uyandığında ne yapacak diyerek düşünüyordum. Hem babam ortada olmayacaktı hem ben. Onunla tekrardan iletişime ne zaman geçeceğim acaba? Önce uzaktaki bir eve gittik. Sonrasında hiç tanımadığım bir araca bindirdiler. Sadece Baybars Hoca vardı yanımda. Oldukça gülen, sakin bir adamdı. Uzun bir yolculuk olacağı belliydi. Yaklaşık on iki saattir yoldaydık. Sonunda köy gibi bir yere geldik ama dışarıyla bağlantısı yok gibiydi. Elektrik yok, su boruları yok, hiçbir şey yok. Zaten kuyu vardı orta tarafta. Su büyük ihtimalle oradan alınıyordu. Bir eve girdik. İçerisi buz gibiydi. Kollarımı sıvazladığımda gülümsedi. Üşüdün mü diyerek sordu. Biraz. Daha çok üşüyeceksin. Hatta üşüdüğün şu anki durumuna bile şükredeceksin dedi. İçeriden bastonuyla beraber bir adam geldi. Gözlükleri burnunun ucuna kadar düşmüştü. Baybars Hoca'ya doğru baktı. Sonra direkt burnumun dibine kadar girip gözlüğünü düzeltti. Bana doğru baktıktan sonra "Kim bu? Kim getirdi bunu? Sen mi getirdin?" diyerek sordu. Evet hocam, ben getirdim. Niye getirdin? Burada yer mi var? Nerede yatacak bu çocuk? Dışarı çıkart dedi. Sonra arka tarafa doğru yürüyordu. Ben de dışarı çıkart deyince kovduğunu düşündüm. Arkaya doğru döndüğümde dur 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 dedi bana. Gel gel diyerek beni yandaki bir odaya soktu. Ama adam beni istemediğini söyledi. Burada durursam sorun olur. Sonrasında laf işitmeyelim. Sen sakin ol. Sadece burada kal dedi. Arka tarafa doğru gitti. Kapıyı hafif aralıklı bırakmıştı. Bir anda hocam yapacak hiçbir şey yok. Hepsi tekrardan geldiler. Hadi canım, hepsi mi geldi? Hepsi hocam. Bu çocuk kırk kiloluk gülleyi aldı sırtına. Eğer topçulara yardım etmeseydi bitmiştik. Hadi canım, yaptı mı harbiden diyerek soruyor.
Cuma Hoca, gözlerimle gördüm. Topu attı. Gemiyi indirdi aşağıya. Hatta o kadar büyük gülleydi ki Allah senin kaldırdığından bile daha fazla olabilir. Hey be aslanım benim. Nerede benim madalyalarım diyerek bağırdı. Getireyim mi hocam odanızdan diyerek sordu. Getir tabii getir. Hemen odasına gitti galiba. Kapı açıldı. Sonra bana doğru gelmeye başladılar. Geriye doğru geçtim durdum. Kapı açıldı. Buyurun Cuma hocam, buyurun dedi. Elinde bastonuyla beraber girdi. Gözlükleri yine burnunun üstüne doğru düşmüş. Kaldırdı, düzeltti. Aç bakalım şunu dedi. Kutu gibi bir şey var elinde, açtı. Bir çıkardı madalya. Geldi, yavaşça göğsüme doğru irmekledi. Sertçe vurdu. Kıpırdamadım o anda. Vuracağını anlamıştım. Durdum öylece. Başını dik diyerek işaret ediyor. Baybars Hoca'nın söylediği gibi başımı dik tutuyordum. Helal olsun, helal olsun sana evladım diyerek öptü alnımdan. İşte böyle cengaver askerlere ihtiyacımız var. Eheyt be diyerek çıktı odadan. Arka tarafa doğru gitti. Şaşkınca bakıyordum sadece. Ne oldu diyerek. Cuma Hoca güçlü bir hocamızdır. Ama birazcık yaşlılığına mı diyelim, yani yenik düşmüş hastalığına. İşaret parmağını kaldırıp alnına doğru getirdi. Sonra şakağına doğru götürerek delirmiş şeklinde işaret yaparak gülüyordu. Cuma hocam, çok önemli mevzular var Cuma hocam diyerek bağırıp arkaya doğru gitmeye başladı. Olduğum yere doğru çöktüm. Bir yandan annem uyandı mı diye düşünüyordum. Bir yandan babam, bir yandan o yolda gördüğümüz şey. Yıllardır hayatıma girip çıkan herkesin birer yalan olduğunu öğrenmek. Galiba kafayı yemek üzereyim. Başıma bir iki tane vurdum. O sırada elinde tepsiyle beraber Baybars Hoca geldi. Önüme doğru koydu. Suratıma baktığında gözlerimin dolduğunu anladı. Kendini sorgulamaya başladın demek sonunda. Oldukça sakindin. Bu korkutucu bir şeydi. Şoka girmen daha da her şeyi kötü hale getirir. Anlayamadım, nasıl yani? Şoka girdiğinde duyguların nötrleşir. O gördüğün şeyler ve yaşadıkların bir insanın yaşayabileceği şeyler değil. Yani direkt kafayı tırlatman gerekiyordu. Deliler gibi bağırmak, insanlardan yardım istemek için çığlık, korku yani. Bu adrenalinle beraber yatkınlığına dönüştü. O yüzden sordum sana, cinler alemine hakimsin diyerek.
Anladım. Yemeğini ye şimdi. Açlığını gider, akşam vakti daha sakin konuşuruz. Merak etme. Bu gördüklerini kolay kolay bir daha göremeyeceksin. Üzerindeki her şeyi alacağız. Göz perden tamamen kapanacak. Onlar sana yalan söylemişti ama merak etme. Burada başka bir yalan olmayacak. Sağ olun, teşekkür ederim dedim. Haydi sen yemeğe devam. Çıktı sonra odadan. Kenara doğru kıvralayım demiştim, yorgundum. Nasıl uyuduysam akşam Baybars Hoca'nın dürtmesiyle uyandım. İçeriye geçtiğimde birçok kişi vardı. Çocuklar pencerelerde. Herkes heyecanla bana doğru bakıyor. Bilmiyorum ama galiba önemli biriyim burada. Anlamadım. Çocuklar aralarında bak bak o gerçekten diyorlar. Sonrasında da ön tarafa bir tepsi getirildi. Tepsi oldukça büyüktü. Üzerine doğru bazı kemikler bırakıldı. Kemiklerin yanlarına iğne iplikler koyuldu. Orta tarafa doğru katlanmış kağıtlardı. Sonrasında üzerine bir sıvı döküldü. Kibriti ortaya attıklarında ateş yanmaya başladı. Ateş yandığında sanki ortadakilerin hepsi yok olmuş gibiydi. Sadece tepsi yanıyordu. Öyle şaşkınca bakarken Baybars Hoca ayağa doğru kalktı. Öncelikle katılan herkese teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere bir süredir taşları korumakla görevliyiz. Bize verilen bu görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Fakat getirmemiz de çok mümkün görünmüyor. Çünkü gün geçtikçe saldırılar, hatta hanelerimizdeki zorlanmalar da artıyor. Buraya sıkışıp kalmadık. Bizler tercih ederek burada kaldık. Şimdi söylemek isteyen söylesin. Burada durmak istemeyip işler ciddileştiği için gitmek isteyen var mı? Bize de ayak bağı olmadan tercihini söylesin. İki kişi elini kaldırdı. Saygı duyuyoruz. Lütfen hanelerinizdeki eşyalarınızı alın. Sabah vaktinde direkt sizi göndereceğiz. İster akrabanızın yanına, ister istediğiniz yere. Başka var mı diyerek sordu. Galiba o iki kişinin elini kaldırmasıyla cesaretlenmeler olmuştu. Beş altı kişi daha kaldırdı. Lütfen yavaş yavaş evi terk ederek hanelerinizdeki eşyaları toplamaya çıkın dedi. Açıkçası neredeyse on beş kişi vardı içeride. Kala kala dört kişi kaldı görmediğim. Bir Cuma Hoca, bir Baybars Hoca, ben. Bir de diğer dört kişi. Allah razı olsun. Korkunuz yok, kaldınız. Ama sizlerde de korku ya da yapamayacağını düşünen olursa direkt bırakabilir. Merak etmeyin. Size gönül koyacak ya da azarlayacak değiliz. Biz bu yolda devam edeceğiz dediler. Öndeki yanan ateş bir anda yükseldi. Vakit geldi.
Cuma Hoca yavaşça kalktı. Öncelikle bilmenizi isterim. Karşınızdaki kardeşimiz Toprak. Kendisi Sadık'ın öz ve öz evladıdır. Ve kendisi bize emanettir. Riyazet dönemlerini geçirecek ama öncelikle lanetli olan büyücüler tarafından göz perdesine zayıflık verildi. Küçüklükten beri esir alınan Sadık maalesef onu tılsımlamak zorunda kaldı. Tılsımlamasını içindeki kafir cinli yaptı. Lütfen ateşe doğru yüzünü yaklaştır dedi bana. Baybars Hoca'ya doğru baktım. Öyle bir şey yapmak istemiyordum. Yüzümü neden ateşe sokayım? Yaklaştırdı beni ateşe doğru. Başımı hayır şeklinde salladım. Sadece elini içeriye doğru sok o zaman dedi. Önce kendi soktu. Ateşin içinde duruyor eli. Bu imkansız. Acımıyor mu, yanmıyor mu? Ama hissiyat mı almıyor acaba? Hissiyat alması eli yanardı, acırdı ya da elinde bir şey görülürdü. Yara mara da açılmıyor. Yavaşça parmağımın ucuyla dokunup geriye çektim. Serinlik vardı sadece. Soğukluk. Yoldayken daha da soğuklarını hissedeceksin demişti. Yavaşça ateşe doğru elimi soktum. Biri el bileğimden tutup çekti beni. Ateşin içine doğru kapaklanarak düştüm. Düştüğümde yerdeydim. Toprak, toprak vardı yerde. Etrafıma doğru baktığımda ormanlık bir alandaydım. Gene mi ya, gene mi? Allah kahretsin diyerek ayağa kalktığım sırada oğlum diyerek bir ses geldi. Döndüğümde babamdı. Bana doğru yaklaştı, sarıldı. Arkadan da amcam geliyordu. Galiba onu benimsemeye başlamıştım. Babam bana doğru bakarak, Baybars eğer şokta değilse buraya göndermesini söylemiştim akşam vakti. Gözünü ben mühürleyeceğim. Annenin durumu oldukça iyi. Sen de iyisin. Şükür ki hiçbir zayiat yok. Baybars Hoca seni eğiteceğim dedi. Beni ne için eğitecek? Hoca olman için. Ama ben istemiyorum. Ben hoca olmak filan istemiyorum. Şaşırdı. Bana doğru bakıyordu. Emin misin diyerek sordu. Sonra o kadınlara yardım ettiğim an geldi. Kıza yardım ettiğimde kızın mutlu olması, bana dualar etmeleri. Kalbimdeki o huzuru tekrar istiyorum. Ama bir yalandı bu. O huzur tamamıyla kandırmacaydı. Ama gerçek olduğunu inanarak hissetmiştim.
Kararsız kaldığımı ya da düşünceli olduğumu anlamış olmalı ki önce eğitimlerine bir bak. Zorlanırsan veya hoşuna gitmezse, bu yol senin yolun değilse söylersin. Zorunlu olarak kimse kalmaz dedi. Haklıydı. Sormuştu Baybars Hoca gitmek isteyenleri ve hiçbir sorgu sual olmadan gitmek isteyenler direkt gönderilmişti. Peki ne anlatacaksın bana? Taşlardan bahsetmişti amcan sana. Amcam arka taraftan gelerek yuhran taşlarını çıkardı. Yuhran taşlarını atalarımız yaptı. Cini alemle beraber rahatlıkla hareket edebilmek için. Ve bunlar maalesef insanların eline geçerse büyüde kullanılacak. Bu taşların birçoğu kayıp. Taşları bulmanı istiyorum. Biz de bir yandan bulacağız. Biz buradakileri alırken sen de Ademoğullarındakini alacaksın. Ademoğullarındakini alacaksın derken yuhran taşları o kadar yüksek enerji taşır ki bilmeden dokunan Ademoğulları musallata uğradı. Cinniler yuhran taşına hapsolduğu için kabilelerinden koptu. Hem kabileleri cinnilerini bulamıyor, hem de musallata uğrayan Ademoğulları kurtulamıyor. Baybars Hocan seni yetiştirecek. Eğer başarırsan onları kurtarmaya başla. İnsanları mı kurtaracağım yani? Evet, insanları. O balçık gibi şeyler. Yani burası bir daha olmayacak mı? Hayır. Cini alem bizde. Ademoğullarının aleminde musallata uğramışları kurtarman gerekiyor. Fakat insanları etkileme gibi bir gücü var. Taş onlara güç veriyor. Bu yüzden taşları tespit etseniz bile gittiğinizde insanları da kendi tarafına çekmiş olabilir. Baybars Hoca'ya böyle söyleyeceğim. O zaman eğitimleri kabul ediyorsun oğlum. Ediyorum baba. Sıkıca sarıldık birbirimize. Merak etme. Anneni de diğer akrabalarımızı da koruma altına alacağız. İnşallah başarılı olacaksın. Arka tarafta bir ateş sesi geldi. Yüzüme mi sokacağım diyerek sordum. Güldü. Allah'a ısmarladık. Geçtiğinden itibaren cini alemi görmen kapanacak. Hiçbir şekilde bağlantın olmayacak. Baybars oldukça huysuz bir hocadır. Hele seni oraya götürdü ya. Yaptığın şeyi yirmi defa yapabilirsin dedi. Tam olarak anlamamıştım ama ateşin içine doğru gittim. Gözlerimi kapattım, öyle girdim. Etrafta herhangi bir sıcaklık ya da soğukluk yoktu. Geçebildim mi diyerek gözümü hafifçe açtım.
Yine burnumun dibinde. Gözlüklerini düzeltiyor. Asker, yere yat diyerek bağırdı. Anlamadım dediğimde bastonla sırtıma doğru vurdu. Yere doğru yattım. Başla. Bir. Şınav çekmeye başladım. Ama şınavda çekebilen biri değildim. Dört tane çekebildim, yapıştım yere yüzüstü. Baybars, bu çocuk mu kaldırdı gülleyi? Nasıl kaldırdı gülleyi? Sadece dört şınav çekebiliyor. Yalan mı söyledin yoksa bana? Baybars Hoca bana baktıktan sonra, hocam koca gülleyi kaldırdı çocuk. Dinlenmeden de buraya getirdik. Bir de o tarafa yolladık getirdik. Bitkin çocuk bitkin. Yoksa sizin gibi cengaver bir komutanın karşısında şınav mı çekemeyecek? Öyle değil mi? Öyle değil mi Toprak diyerek ayağıma doğru vurdu. Hocaya doğru bakıp tekrardan döndüm. Öyle öyle. Çekerdim yoksa. Çok yorgunum, kusura bakmayın. O zaman iki gün dinlenme mühdeti veriyorum. Sabah yedide içtima alacağım. Herkes hazır olacak diyerek arka odaya doğru gitti. Odasına girip kilitledi kendini. Bitik durumdaydım. Baybars Hoca beni kaldırdıktan sonra oturur oturmaz sorduğu soru şuydu. Kabul ettin mi? Onlara kabul etmediğini söylemiştin. Baban konuştu mu seninle? Evet evet, konuştu. Sadece eğitimler zor gelirse bırakmam için iznim olduğunu söyledi. Elimden geldiğince alışmaya çalışacağım. Ama alışamazsam annemin yanına dönmek istiyorum. Tamam, baban zaten sana her şeyi söylemiş. Yarın sabah yedide kalkarız. Sabah namazına kaldırayım mı seni? Olur, kaldırın. Hadi şimdi yat dedi. İlk, ilk getirip koyduğu odada üst baş ayarlamışlar. Üstümü değiştirip yattım. Tam yastığa başımı koyduğumda nedense birinin beni izlediği hissiyatına kapılıp hızlıca arkamı döndüm. Işığı açtım. Odadan gelmiyordu bu hissiyat. Pencereye doğru yöneldim. Perdeyi çekip baktığımda sokağın sonunda aynı orada duran bekliyordu. Bana doğru bakıyor. Işık kapandı bir anda.
Sen nereye gidersen git hissiyatını alacak. Bir kere benimle beraber hareket ettin. Seni yakalamak için elinden geleni yapacak. Ama şu anda oldukça onun için zayıfsın. Bu yüzden yetişmeni bekleyecek.
Bunu daha önce de söylemişti. Ama neden? Neden böyle bir şey istiyor?
Bunu zamanı geldiğinde öğreneceksin. Şimdilik sakinleş. Kalbindeki korku onu oldukça heyecanlandırıyor.
Kapının açılma sesi geldiği gibi ışık tekrar yandı. Baybars Hoca'ydı gelen. Ne oldu Toprak? Bir şey mi hissettin? Etrafta sanki bir huzursuzluk vardı. Pencereden dışarıya tekrardan baktım. Hiç kimse yoktu. Gitmişti. Yanıma doğru gelip perdeyi kapattı. Tekrardan geldi değil mi? Sana baktı. Gördüm onu. O nedir? Bir cin. Ama kendisi oldukça güçlü bir cin. Açıkçası babanla birlikte olan bir cindi. Sonrasında maalesef ihanet etti. İhanet mi etti? Ama neden? Çünkü Çardis'in gücünü kıskandı. Babanın tılsımları Çardis'le beraber hareket ediyordu. Bu yüzden diğer taşları istedi. Yuhran taşlarını mı? Evet. Yuhran taşıyla beraber kendine bir hüddam edineceğini, bir hadim olabileceğini düşündü. Ama maalesef yuhran taşlarını kullanmasına izni yoktu. Bu yüzden de oldukça öfkelendi. Ve ihanetiyle beraber başladı her şey. O mu büyücülere gitti? Başını salladı Baybars Hoca. Peki ama onunla konuşmayı hiç denemediniz mi? Onunla konuşmayı ne kadar denersen dene. Onun istediği tek bir şey var. Babanla Çardis'in ölmesi. İkisi de ölürse huzura erecektir. Ne kadar da kötü. Hiçbir suç yokken ortada, durduk yere haset eden bir cinli. Onların da duyguları var. Onların da aileleri, yaşantıları var. Unutma, beceriklik olarak bizden üstün gibi görünseler de onlardan daha üstünüz. Bir anda evin ışığı tekrardan söndü. Kapılar sertçe açıldı. Çardis burada mısın diyerek seslendi. Baybars Hoca seslendi ama sadece korkunç bir ses geldi.
Ölümünü izleyecek. Baban ölümünü izleyecek.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Rabbim ettiğiniz duaları kabul eylesin inşallah. Videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Rabbime emanet olun, esen kalın dostlarım.